Anladım, tamam tamam anladım.
Ya şura.
Tamam. Bir daha göster bir. Allah.
Hocam. Yes. <laughs> Bak buraya kaç diyor biliyor musun Emrecan?
Kaç metre?
yirmi yedi metre diyor.
Oha.
Abi verin bana Totti'yi. Tot Totti nerede?
yirmi yedi mi?
seksen dokuz o zaman Beckham'la atarım.
yirmi yedi.
Başlık gelsin mi?
Gelsin evet he.
Başlık geliyor, hazır ol. İşte bu kadar. Başlık golü geliyor. David Beckham'in de bir sevinci yok mu be? Ümidi the bubble man. The best in the world, the room. Boom. O uzaktı lan o. otuz dört müydü? otuz yedi miydi?
Başlığa kırk mı yazmıştım?
Bilmiyorum ama otuz yedi idi herhalde.
Ooo!
Ama otuz değil ora.
otuz abi. otuz abi.
Saçmalama lan, yeşilin içinden attın.
Yemin ederim bir şey diyeceğim, otuz.
Dur inceleyeceğiz. Dur inceleyeceğiz.
otuz metre bu. otuz metre bu.
Ama şimdi atacağım sana golü. Hop. Hop. Ve güm. <laughs> Adam ol. Reis şımarma. Selfie'mi çekerim. Francesco Totti. Zaten bu şutların efsanesidir kral ya. Efsanelerin şutları çok güzel ya. Bakın. Selamünaleyküm.
Ya ne oluyor bu maçta ya?
Adam ol. Bak haya bu yıl ya böyle şey, şeydi onlar işte böyle X diye bir takımları vardı ikisinin. Aha. Lorke. Lorke. Lorke, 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 Lorke. Ayağının dışıyla Quaresma Lorke.
Canlı bomba Suarez hatırlattı.
Arkadaşlar Lorke oynuyor ha. Bu efsane, kırmızı efsaneler zaten oyunda manyak oynuyor. <laughs> Ya bir yürü git. Onu kendi aramızda bazen yaparız.
Hadi. Oo yedi. Allah çok otuz metre. otuz metre. otuz metre. Yemin ederim otuz metre. otuz metre üç abi. üç abi otuz metre. Vallahi tam otuz metre. Tam otuz metre. Tam otuz metre. Tam otuz metre kabul et. Kabul et bunu. Ümit abi.
Var otuz metreydi.
<laughs>
Artık yenersen altı puan.
Aga. Carlos verdi Lukaku'ya. Lukaku. Romelu, Romelu Lukaku. Ümidi. Allah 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 Allah. Aa! Aa! Ömer.
Ben sana dedim basamayacaksın diye ama sen dedin abi.
Griezmann destan.
Hayır Muslera! Aa! Oha!
De direğe vurdum ya.
Neler oluyor bu hayatta?
Hadi beyler full risk, herkes öne gelsin.
Şimdi Ronaldo! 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 Ronaldo!